Herkese merhaba, ben Collectors Room'dan Bekir. Bugün sizlerle bir altmış dördün üç zirvesini inceleyeceğiz. Bir karşılaştırma videosu çekeceğiz kanalımıza ilk defa. Aslında bu üç marka bir altmış dört toplayanların gerçekten çok yakın takip ettiği, yeni ne çıkarsa da toplasak dediği bir marka dizisi olacak. Ee, ben de çok heyecanlıyım bu konuda. Bugün bizlerle üç tane R W B modeli olacak. Yani Ralph Welt Big Riff modelleri olacak. Sevgili Nakai Usta'nın üç modeli. Bir tanesi Timothy Pierre'den geliyor. Bu modelimiz bir Targa model. Bu modelimizi birazdan daha detaylı inceleyeceğiz. Bir diğeri tabi R W B deyince akla gelen ilk modellerden bir tanesi Rotana gelecek. Ignition modelden. Üzerindeki figür orijinal figürü değil. O figürü sevgili, e, Olcan'ın yaptığı, yani Kremini'nin yaptığı figür ama orijinalden daha güzel diyebilirim. Ve yine çok sevdiğim Fuelme'den bir model geliyor. Bakın bu özel kutuyla geliyor. Fuelme'nin özel kutuyla ürettiği bildiğim kadarıyla tek model şimdilik. Ve bu modelde Victoria'mız meşhur yine bir mor renk. Hemen onu da sizlere göstereyim. Bu da meşhur Victoria'mız. E, bu da ayrı bir güzellik. Şimdi bu üç modeli tabi biraz detaylı inceleyip sonrasında bu modeller üzerinde biraz sizlere bilgi vermeye çalışacağım. E, ben de bildiğim kadarıyla. Şimdi Timothy ile başlayalım. Bir hemen Timothy'yi bir açayım. Size sonrasında Targa kısmında kullanılan, isterseniz kapatabileceğiniz bir hemen bir, e, parça daha gönderiyorlar içerisinde. E, bu gösterdiğim üç model de bulunma anlamında zor modeller. Özellikle birçok, e, hobi taşımızın da peşinde koştuğu modeller olduğu için malumunuz bu modelleri bulmak pek kolay değil şu günlerde. Timothy ile başlayacağız demiştik. Bu modeli tabi baktığımız zaman, e, bir e, beş yüz doksan dokuz limitli görüyoruz modelimizi. beş yüz doksan dokuz limitli modelimizin bendeki iki yüz altmış beşincisi. Yani limite çok takılan bir değilim bu arada. Ama yani kimisi limit için bile model satıp tekrar model aldığını biliyorum. Daha düşük limitte alabilmek adına. O anlamda gerçekten işte o demin bahsettiğim parça şu arkadaş. Normalde, e, gayet detaylı bir iç havuza ve detaylı bir şeye sahip modelimiz. Bu anlamda ciddi bir güzelliği var. E, tabii siyah oluşu, altın jant offsetleri, e, modeli bambaşka bir boyuta getiriyor. Ya benim, e, en sevdiğim Timothy'lerden bir tanesi diyebilirim. Bununla beraber tabii Timothy'nin birçok şeyi var. Aslında üç üreticinin, yani Ignition'ın, Fuelme'nin ve, e, Timothy'nin bence güzelleştiği yer şurası. Hepsi neredeyse farklı model üretiyor. Yani çok nadiren aynı model üretiyorlar R W B'nin çıkarttığı, e, modellerde. Bu aslında bizler için bir avantaj. Niye?
Bir tanesini Timothy'den alabiliyorsun, bir tanesini Ignition'dan kovalıyorsun, bir tanesini işte Fuelme'den kovalıyorsun. Bu anlamda gerçekten güzel bir şey veriyor. Kanalımızda da sonrasında Instagram sayfamızda fotoğraflarını çok daha netleyip paylaşmayı düşünüyorum. Ama, e, ciddi anlamda sevdiğim ve çok beğendiğim model. Şunu söyleyebilirim. Yani alınabilecek en tatlı targalardan bir tanesi. Şimdi geldik. Sırayı bozalım bu sefer. Victoria'ya. Victoria, e, benim de <laughs> epey kovaladığım, sonrasında bulduğum, e, modellerden bir tanesi. Güzel bir mora sahip. Jantlarını çok seviyorum Victoria'nın. Çok güzel bir offset yapısı var. Yani e, beyaz ve sarı içeride bir jantımız, beyaz offsetlerimiz. Tabii klasik olmazsa olmaz R V B lastiklerimiz Idlers'lar. Yine, e, öndeki çeki demiri ve bu da dokuz yüz doksan dokuzu yüz kırk dokuzuncu limitteymiş. Ama tabii baktığımız zaman işte R V B R V yapan bu dokuz yüz on bir Porsche'leri gerçekten müthiş farklı bir şekilde bize kazandırması. Yani aslında yani Türkiye'de iki tane var ama çekme belgeli. <laughs> Trafiğe çıkamıyorlar. Keşke çıksalar da bir görsek diyor insan. Ama, e, yani globalde tanındıktan sonra ki R V B'nin hikayesini ayrıca anlatmak lazım. E, müthiş bir sükse yapıyor bu araçlar. Ve şu anda zaten istesek bile parayla <laughs> sıraya girip sonrasında, e, hatır minnetle falan yaptıramayız. O hale geldiler ama tabii fazlasıyla hak ediyorlar bunu. Victoria'mızın moru gerçekten çok tok, çok güzel mor. Yani Fuelme bence tabii bir kıyasla yapacağım ama şimdi yapmakta da fayda var. Yani Fuelme benim gördüğüm, e, R V B, e, da, yani diecast harici resinlerde, ki bu üçü de resin bu arada. Yani üçü de reçineden üretilmiş bir metal döküm model değil. El işçiliği hepsi. Yani bu modellerde baktığımızda şunu söyleyebilirim. Yani her biri ciddi anlamda, e, büyük bir kaliteye sahip. E, tabii bunda, e, bir, iki, üç diye sıralarsak bence yani Ignition'ın Rotana'sı bana bir, e, yani ben, benim için bir numara. Sonrasında Victoria geliyor. Sonrasında Timothy geliyor. Ama şunu söyleyebilirim. Hiçbir birbirinden, e, çok çok üstün değil. Yani onu söylemek istiyorum. E, burada ufak bir detayla Ignition'a geçmek istiyorum. İzninizle. Şurada bir yazı, aslında bir imza görüyorsunuz. Bu Ignition modelin, e, ürettiği R V B'nin üreticisinin, e, imzası. R V B deyince akla gelen ilk modellerden biri Rotana. Tabii Rotana başka bir boyut. E, bizim için de çok ama çok, e, keyifli. Bakın bunda bir limit yok. Direkt olarak arabanın ismi yazıyor. Yani Ignition'da limit yok ama şunu göstermek istiyorum, e, izninizle.
Baktığımızda bizim için Rotana'yı Rotana yapan şeylerden bir tanesi aslında bu hırçın diyebileceğimiz arka rüzgarlığı ve onun altındaki efsanevi bir egzoz detayı. Dışarıda bütün turboyu, motorun her parçasını neredeyse görecek haldeyiz. Çünkü arka tampon kesik ve böyle detaylı bir model üretiyorlar. Ki Rotana yani ürettikten sonra da diecast'te ve e, resine düştüğünde çok hızlı sold out olanlardan bir tanesi. Ben çok uzun süre sonra aslında R B B toplamaya başladım. Normalde daha önce farklı Japonlarla devam ediyordum. R B B toplamaya başladığımda ilk peşine düşmeye çalıştığım model buydu ama neredeyse sonlara yakın buldum. Çok kolay bir model değil. Her zaman çıkmaz. Ki ben bu modeli aldığımda aldığım kişinin yani dediği şey şuydu. Ben bunu e, figürsüz aldım. Demin gösterdiğim figürü olmadan aldım. O yüzden bilgin olsun. E, sen de figürsüz alacaksın demişti. Dedim ki hiç önemli değil. Biz alalım, yeter ki Rotana'mız olsun. Gerisini artık zaten e, hemen e, hallederiz ki zaten sağ olsun Kremeni Oğulcan e, bastığı güzel e, modellerle ve aynı zamanda e, figürlerle bizi işimizi rahatlattı. O yüzden e, çok rahat bir şekilde ben o açığı kapattım. üç şaheser diyebilirim aslında. Bu modeller yani resin olması tabii ki birkaç soruyu da doğuruyor. Bunu bazen gruplarda bizim Facebook'ta falan çok muhabbetini yapıyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz ama e, hassas ürünler. Onu söyleyeyim. Bir diecast kadar dayanıklı değil. Yani Allah korusun ben şu an video çektikten sonra e, bu modelin e, umarım paramparça halini paylaşmak zorunda kalmam. Çünkü elimden düştüğü saniye sağ çıkma şansı yani yüzde bir falan diyebilirim. Yani baya baya düşük. E, onu geçtim. Bir de tabii şöyle bir sorun var bunlarda. E, bazen de işte gereksiz bilgiye maruz kalabiliyoruz bununla ilgili. Ya işte resin model işte eriyor gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Resin model erimez. Hatta e, ünlü bir YouTuber, o da diecast toplayıcısı. E, bunun Chicago sıcağında e, bir videosunu çekmişti. Bayağı Chicago sıcağında bunları <laughs> bırakıyor dışarı. Diyor ki bakın bir gün elli derece sıcaklıkta kaldı. Gram bozulma olmadı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece çok hassaslar. O yüzden direkt el temasını pek sevmezler. Çünkü tenimizdeki ter dokusu bu araçın üzerindeki boyayı ve işçiliği biraz zedeleyebiliyor. Bu diecast için de geçerli diyorlar ama diecast'te biraz daha şanslıyız. Bence resinde çok daha tehlikeli bir durum. Ama yani bu şu anlamda sürekli çıplak elle dokunduğumuzda aslında biraz zarar verme ihtimalimiz var. Onun haricinde çok fazla mümkün değil bu durum. Bir de yani yine size uyarı verebileceğimiz şeylerden bir tanesi direkt güneş ışığında kalmamasında yine fayda var. Kimi markalarda Bu renk solması durumu olabiliyor diyorlar ama ben bu üç üreticide, yani bizim top dediğimiz en iyi üçlüde böyle bir şey hiç duymadım. Hiç görmedim de, yani hiç şahit olmadım kendi modellerimde ki şu an kırka yakın resim modelim var. Hiçbirinde böyle bir sorun yaşamadım. Yani o yüzden şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Evet, e, hassaslar ama sadece düşmeye karşı. Yoksa diecast'ten bunları ayıran hassaslık anlamında farklı bir şey yok. Onu söylemek istiyorum. İşte bu üçlü bizim için yani top üç, yani benim şu an koleksiyonumdaki top üç, yoksa R B B toplayıp <laughs> bizden çok daha fazlasını toplayan tonlarca üstadımız, sevgili abimiz var. Onlar da zaten bu modeller fazlasıyla çok daha farklı varyasyonlara sahipler ama ben elimde olan üç farklı markadan üç nadir diyebileceğim modeli sizlerle paylaşmak istedim. Timothy Pierre'de Targa evet nadir ama baktığımızda Fuelme'de Victoria'dan çok daha nadir modeller var. Ben Victoria'yı çok sevdiğim için paylaşmak istedim. Benim de elime yeni geçen nadir bir e, Fuelme var. Onu da yakında paylaşacağım. Ama ayrı bir video olsun istedim onun için. O yüzden e, şimdilik yine çok sevdiğim bu mor renkli e, Victoria'mızı paylaşmak istedim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.